Arkadaşlar, bu dersimizde isset, unset ve empty fonksiyonları göreceğiz. Yine her zamanki gibi localhost'umuzun içindeyiz. P H P dersleri klasörü adı altında bir index P H P sayfası oluşturuyoruz ve bunu derleyicimizde açıyoruz. Hemen içine P H P taglarımızı açtık ve burada bu örnekte size anlatmam için bir değişkene ihtiyacım var. Diyelim ki bir A A adı altında bir değişkenimiz olsun ve bu değişkeninin e, içine değişken veri bir. Değişkenin içindeki veri bu şekilde olsun. Şimdi hemen bunu ekrana yazdıralım. Nasıl yazdırıyorduk hemen? Echo komutuyla. Bir Explorer açalım. Localhost'ta P H P dersleri klasörünü çağırdığımızda direkt değişken veri bir şeklinde karşımıza çıkıyor. Şimdi burada size anlatmak istediğim olay şu. Isset ve unset ne işe yarar? Ee, diyelim ki uzun kodlar e, içeren bir sayfamız var. Yüzlerce e, kod içeriyor, yüzlerce satır ve bir değişken oluşturacağız A A adı altında. Ama bu değişkeni daha önceden oluşturup oluşturmadığımızı bilmiyoruz. İşte bunun karşılaştırmasını yaparken kullanacağız. İşte if'in ilk e, normal parantezler arasına isset yazacağız ve onun içine de parantez açıp onun içine kontrol etmek istediğimiz değişkenin adını yazacağız. Ve şunu keselim, buraya yapıştıralım. Bakacak bu. Eğer isset değiş-, e, fonksiyonuyla böyle bir değişken olduğunu görürse bu değişkeni ekrana yazacak. E, peki unset ne işe yarıyor? Ama bundan önce else komutunu açmam lazım. Eğer değişkenin içi boş değilse e, buraya unset yazıyoruz. Unset'in içine değişkenimiz adını yazarsak bu unset komutu değişkenin içindeki veriyi siler. Değişkeni siler. Yani boşsa bu, e, değişken onu siler, yok eder. Böyle bir değişkenimiz artık olmaz. Şimdi ne yapacak fonksiyon? Gidecek isset, e, komutu bir A A değişkeni arayacak. Doluysa içi onu yazdıracak. Eğer dolu değilse, içi boş ise gidecek bu değişkeni silecek. Hemen bunu C T R S ile kaydettik. Yenile dedik. Gördüğünüz gibi içinde değişken veri bir şeklinde bir veri olduğu için değişkeni ekrana yazdırdı. Bunu silersek C T R S ile kaydettik. Yenile dedim. Gördüğünüz gibi ekrana hiçbir şey gelmedi. Çünkü değişkeni sildik. Şimdi başka bir kullanımını gösterelim. Unset'in şu kısmı, e, işlemden çıkarıyorum. E, slash yıldız yıldız slash, e, kullanarak. Şimdi diyelim ki bizim bir A A değişkenimiz var. Buna şu şekilde yeni veri atabiliriz. E, değişken veri iki ve echo ile ekrana yazdıralım.
C T R S ile kaydedelim. Yenile dediğimiz zaman ekrana değişken veri iki geliyor. Yani iki tane aynı isimli değişkeni belirlersek alt alta, e, en alttaki değişken işleme giriyor. Üstteki değişken sanki yokmuş gibi oluyor. Ama bu e, programda uzun kodlarda karmaşıklığa neden olabilir. Böyle bir hatanın başımıza gelmesini istemiyorsak ne yapıyoruz? Unset'i if komutu kullanmadan da kendi başına kullanabiliriz. Diyoruz ki A değişkenini sil, A'ya yeni bir değer ata ve onu ekrana yazdır. Kaydettik, yenile dedik. Gördüğünüz gibi yeniden karşımıza geliyor. A değişkenin birinci değeri aklım, karşımıza gelmiyor. Şimdi bir de şöyle bir kodumuz var. Şu örneğimizi de e, işlemden çıkaralım. Empty diye bir kodumuz var. Şimdi onu nasıl kullanacağız? If diyeceğiz. Empty değişkenin adını yazıyoruz. Eğer A değişkeni e, boş ise, bu değişkenin içinde veri yer almıyor ise, şimdi şuraya bir echo deyip A değişkeni yazdıralım. Bir de echo deyip bu değişkenin içi boştur şeklinde bir e, yazı yazalım. E, eğer boş değilse de echo diyelim. Şunu kopyalayayım ben. C T R L C, C T R L V yapalım. Bu değişkenin içi doludur diyelim. Peki şimdi bu kod bize ne yapacak? Gidecek A klasör, A değişkenine bakacak. Boş mu değil mi diye. Eğer boşsa ne yapacak? Bu değişkenin içi boştur diyecek. Sadece bu echo'nun sadece bu kodu çalışacak. Sadece bu değişkenin içi boştur yazısı karşımıza çıkacak. Eğer içi doluysa hem değişkenin içindeki veriyi yazacak hem de bu değişkenin içi doludur yazacak. Şimdi kontrol edelim. Bunu C T R S ile kaydettik. Yenile dediğim zaman bu değişkenin içi doludur. Şurada bir boşluk atsak daha güzel olacak. Nokta. Kaydettik. Hemen şöyle değişken bir, değişken bir bir, bu değişken içi doludur. Şurada şu, şu kısım işleme girmiyor. Şu bizim işlemimizde olan kısım. Şimdi A değişkeni var. Değişkenin içi dolu ve onu yazdırdı. Ve karşına e, altına bu değişkenin içi doludur yazdı. Eğer bu değişkenin içi boş olsaydı bunu sildik. C T R L S ile kaydettik. Yenile dedik. Bu değişkenin içi boştur. Gördüğünüz gibi e, şu kısım karşımıza geldi. E, ilk if'teki ilk kısım, else'den önceki kısım. Şimdi e, bu kodun aslında Şu kodla aynıdır. Yani A A eşittir eşittir boş ise C T R L S yapalım. E, yenileyelim. Gördüğünüz gibi bu değişkenin içi boştur, karşımıza geliyor. Şuraya değişken veri biri tekrar yazalım. C T R L S ile kaydedelim. Yenile dediğim zaman değişken veri bir bu değişken içi doludur. Yani aslında empty komutu şu komutla aynı işlemi yapıyor. Ancak empty komutu, e, bu komuta göre daha güçlü bir komut. Bunu kullanmamız daha bizim yararımıza olacaktır. Evet, e, isset, unset ve empty komutlarının kullanımı bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.